Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha önce sözcükte yapıyı işlemiştik. Şimdi de sözcük türlerine geçiyoruz. Sözcük türlerine genel olarak bir bakış atacağız. Daha sonra da soru çözeceğiz. Hepsini tek tek anlatıp ondan sonra soru çözeceğim. İsim, sıfat, e, fiil, zarf, zamir. Hepsini gruplayarak aldım ve hepsini anlatıp, ismi ayrı anlatıp, sıfatı ayrı anlatıp, zamir, zarf e, ve edat bağlaçı bir anlatacağım. Daha sonra fiili bir anlatacağım. Bu dört beş günlük sürede sadece sözcük türleriyle ilgili video gelecek. O yüzden sözcük türlerine genel olarak bir bakalım. Bu tür sorular genellikle karşınıza e, verilen kelimenin türü diğerlerinden farklıdır. Ya da alt çizili kelimelerden hangisinin ikisinin türü aynıdır? Ya ikişerli gruplandığında hangisinin türü aynıdır gibi sorularla gelebilir. E, bunlar genellikle şöyle bakmanız gerekiyor. Bir kelimeyi gördüğünüzde bir kelimeyi gördüğünüzde bir kelimenin anlamlı olması ya da anlamsız olmasına bakacaksınız. E, anlamlıysa tekrar bu kelime bir nesneye mi karşılık geliyor yoksa hareket mi bildiriyor? E, nesne, yani soyut somut bir şey mi diye bakıp ya da hareket bildiriyor mu diye bakacaksınız. Hareket bildiriyorsa zaten bu neydi? Fiildi. Ama bir nesneyi iteliyor, bir nesnenin yerini tutuyor, bir varlığın, bir objenin yerini tutuyorsa bunlar isim soyludur. Ve isim soylular da kendi içinde nedir? Birincisi isim, ikincisi sıfat, üçüncüsü zamir. Diğeri nedir? Zarftır. Tamam mı? Eğer anlamlı değilse bu ya edat bağlaçtır ya da ünlemdir. Sözcük türlerini bu şekilde sınıflandırmak, bir kelimeye böyle bakmak her zaman fayda vardır. Bunlardan ilki olan isimle ve isim soylu kelimelerle başlıyoruz. Şöyle baktığımızda Türkçe'de cümle içindeki görevlerine ve anlam özelliklerine göre isim soylu sözcükler ve fiil olmak üzere iki temel grupta ayırırız. İsim soylu sözcükler, isim, isimler kendi içinde ayrılır. Cins isim, somut isim, soyut isim, tekil isim, çoğul isim, topluluk ismi. Diğeri sıfat. Sıfatlar isimin önüne gelerek onları niteleyen, belirten sözcüklerdir. Sıfatlar da ikiye ayırırız, belirtme ve niteleme sıfatları olarak.
Diyoruz. Zamirler isimlerin yerini tutan sözcüklerdir. Bunları da teker teker değineceğiz. Zarflar fiilleri, fiilimsileri, sıfatları veya kendi türünden sözcükleri zaman, durum, yer, yön, miktar bakımından niteler. Sadece fiilleri nitelemez zarflar. Fiilimsileri, sıfatları, hatta zarf zarfı bile niteleyebilir. Edatlar tek başına anlamı olmayan ancak başka sözcüklerle bir anlamı olan kelimelerdir. Bağlaçlar eş görevli sözcüklerdir. Kendi başlarına yine bir anlamları yoktur. Ünlemler e, herhangi bir duygu durumunu belirten kelimelerdir. Bunların da tek başına bir anlamı e, genellikle yoktur. Ve diğeri de fiiller. Fiilleri de alt başlık olarak üçe ayırırız. İş, e, kılış, oluş e, fiilleri vardır. Ve hareket fiilleri vardır. Ve fiiller de kendi kendi çekimleri vardır diyoruz. Ek fiiller, isim soylu sözcükleri. Ek fiilin iki görevi vardır. Daha önceki derste söylemiştim. E, iki görevi vardır. Biri isim soylu sözcükleri e, yüklem yapmak. Diğerisi de e, birleşik zamanlı fiil yapmaktır. Fiil de çatıyı da işleyeceğiz daha sonralarda. Fiil konusunda fiilde çatıyı da işleriz. Genel olarak baktığımızda ilk başlayacağımız tür isim. İsme baktığımızda isimler aslında hareket bildirmeyen ve anlamlı olan, hareket bildirmeyip anlamlı olan her şey isme girebilir. Canlı, cansız varlıklar, düşünceler, e, her şey e, isme girebilir. Bu yüzden isimler çok geniş çerçevede ele alınabilir. Bunları kategorize etmemiz gerekiyor tabii ki. Bunlardan ilki e, varlıklarına göre verdiğimiz isimlerdir. Bunlardan biri özel isim, diğeri de cins isimdir. Özel isim de dikkat etmemiz gereken şey biricik olmasıdır. Biricik olan, benzeri olmayan isimlerdir. Mustafa Kemal Atatürk değil mi? Eşi benzeri olmayan biridir. Yer adları Ankara, kurum adları Türk Dil Kurumu gibi sadece bir tane ve biricik olan kelimeler özel isme girer. Bunları unutmaman gerekir.
Cins isim aynı türden varlıkların topluca ismidir. Okul, çiçek, defter, rüya gibi. Varlıkların oluşuna göre soyut ya da somut isimler alabilir. Somut isimler beş duyu organıyla algılanabilen, soyut isimlerse algılanamayan, daha çok duygu ve hislerle anlaşılabilen şeylerdir. Bir de varlıkların sayılarına göre isimler vardır. Tekil isim tek bir e, adedi ifade etmek için. Çoğul isimler için biz Türkçe sondan eklemeli bir, bir dil olduğu için larlar ekini kullanırız. E, topluluk isimlerde çoğul isime gerek duymadan belli bir e, sayıdaki topluluğu ya da belli bir e, grubu ifade etmek için kullanılan kelimelerdir. İsimdeki yapılar, e, sözcükte yapıda bakmıştık. Basit isim, türemiş isim ve birleşik isim vardır. Bunları daha önceki derste değinmiştim. İsim çekim eklerine de önceki derste değinmiştim ama burada tekrar edelim. E, isim çekim ekleri hal ekleri, tamlayan eki yani ilgi eki ve iyelik eki olmak üzere e, üç grupta inceleyebiliriz. İlki durum hal ekleri. Yalın halde ek yoktur. Belirtme hal eki I, i'dir. Kalemimi aldım. Yönelme eki e'dir. Bulunma eki da'dır. Da d'dir. Ayrılma eki dan'dır. Bunu hemen çekimleyelim. Bir tane ismimiz olsun. Ne olsun? Kupa. Kupayı belirttim. Kupayı belirtmek için kupayı dedim. Belirttim. Kupaya yönelmek için kupaya dedim. Kupaya dediğim için yönelme hal eki aldı. Bulunma hal eki için kupada dedim. Ayrılma eki için kupadan dedim. Bu şekilde çekimlemiş olduk. Kupada sadece yalın hali diyebiliriz. Geldik iyelik ekine. Varlığın kime ait olduğunu ve neye ait olduğunu bildiren e, kelimemiz, e, ekimiz iyelik ekidir, aitlik ekidir. Benim kupam derken buradaki M iyelik ekidir. Aynı zamanda evet, ayrıca tamlamalar, isimlerle beraber tamlamalar kurulur. İlgi eki ve iyelik eki ile beraber tamlayan ve tamlanan ekleriyle beraber iki ismin yan yana gelmesi veya iki birden fazla ismin yan yana gelmesiyle tamlamalar oluşur. Bunlar ek alıp almamalarına göre iyelik, e, ilgi eki alıp almamalarına göre, burada ilgi eki yani tamlayan eki alıp almamalarına göre bu isimler değişir.
E, ilgi eki alıyorsa belirtili, ilgi eki almıyorsa belirtisiz olur. Zincirlemede kelime sayısına, isim sayısına göre değişir. Tamam. Tamlayan ekimiz neydi? Genellikle nın, nin ya da ın, in şeklinde gelebilirdi diyorum ve burayı da geçiyorum. İsim tamlamaları aralarında aitlik, sahiplik ilgisi bulunan en az iki ismin bir araya gelerek oluşturulan söz öbekleridir. Söz öbeği zaten e, öbek ne demek? Birden çok şey olan yere öbek diyoruz biz. E, bu iki unsur, e, birinci unsur tamlayan yani ilgi eki alan, ikinci unsur aitlik eki alan yani iyelik eki alan yani tamlanan şeklindedir. İkisinin durumuna göre ve söz öbeğindeki kelime sayısına göre e, isim tamlamalar değişir. Az önce de söylemiştim. İlki belirtili isim tamlaması. Belirtili isim tamlamasından tamlayan ve ilgi eki, tamlanan e, iyelik eki ikisinde olduğu, ikisinde gördüğümüz kelimelerdir. Burada evin çatısı derken buradaki ın, in nedir? Kelimenin köküne baktım. Ev, in. Buradaki ilgidir. Çatısı derken çatı kelime bunun köküdür. Sığda nedir? İyeliktir. Şiirin derken buradaki in nedir? İlgi yani tamlayan. Dizeleri derken burada da iyelik vardır diyoruz. Kalemlerden devam ediyorum. Ee, şuna dikkat etmem gerekir. Genellikle paragraflarda e, devrik şekilde verebilir, yer değiştirmiş şekilde verebilir. Aralarına sıfat girebilir, aralarına başka kelimeler girebilir. Cümlenin söz yapısı, dizimi değiştirilmiş olabilir. Ee, senin ilgi eki ve iyelik ekinin dikkat etmen gerekir ve genellikle sana iyelik ekini buldurmaya çalışır, iyelik ekine belirtme eki der. Bu yüzden tamlayan koruman gerekir. Bunun için de onun kelimesini falan kullanıyorduk hatırlarsan, daha önceki derste anlatmıştım. Diyorum. Mesela örneklerde tamlayanla tamlanan yer değiştirmiş olabilir. Hatta aralarına söz bile girmiş olabilir. Sözcükler girmiş olabilir. Burada sözü henüz bitmemiş e, Sözü henüz bitmiş sayılmaz yazarın derken yazarın sözü değil mi burada? Yazarın sözünden bahsettiği için buradaki ın tamlanan, tamlayan eki, ilgi eki, sözü derken buradaki ü de nedir? İyelik ekidir. E, tamlayan ile tamlanan arasında sıfat girebilir. Köyün bozuk yolları derken köyün yolları derken değil mi? Buradaki köyün yolları isim tamlamasıdır. Bozuk yolda yolların yapısını nitelediği için sıfat tamlamasıdır e, diyebiliriz. Birden fazla tamlayan ek, birden fazla tamlayan tek tamlanana veya tek tamlanan birden fazla tamlayana bağlanabilir. Kısaca diyor ki bizim iki tane unsurumuz var. Biri tamlayan, biri tamlanan. Bunun birden fazla tamlayan, tamlananı olabilir. Bunun da birden fazla tamlayanı olabilir diyor bize. Örnekteki buna örnek vermemişim ama e, tamlayan eki olarak danın da kullanıldığını daha önceki derslerde söylemiştim. Öğrencilerden biri derken öğrencilerin biri de diyebilir. Öğrencilerden biri de diyebilir. İkisi de ilgi yani tamlanan eki yerine kullanılır diyorum ve diğerine geçiyorum. Belirtisiz isim tamlamasında tamlayan ek almaz. Yani ilgi ekimiz burada bulunmaz. Zaten belirtili ve belirtisizin arasındaki fark tamlayan ekinin olup olmamasıdır diyoruz. Bunun diğer en önemli özelliklerinden biri de e, ilgi ekinin olup olmaması bariz bir özelliktir ama bu özellik her zaman bilinmez. E, bu tamlamaların arasına sıfat girmez arkadaşlar. Tamlamaların, tamlamaların arasına sıfat girmez. E, sıfat niteliyorsa isim tamlamasının tamamını niteler şekilde olur. Orada örnekte gördüğün gibi yoğun parfüm kokusu. Parfüm kokusu burada bizim neyimizdir? İsim tamlamamızdır. Belirtisiz isim tamlamamızdır. Yoğun parfüm kokusu da buradaki yoğun da sıfattır diyoruz. E, tam diğer örneklere bakmadık. İs kokusu, güneş gözlüğü, bahçe kapısı gibi anlam ilişkisi kurulan iki isminden oluşan belirtisiz isim tamlamaları bu şekildedir. Geldik diğerine. Zincirleme isim tamlaması da en az üç ismin birbirini anlamca tamamlamasıyla oluşan isim tamlamalıdır, isim tamlamalarıdır. Örneklere baktığımızda kalemimi alayım.
Evin giriş kapısı derken evin kapısı ve giriş kapısı. Sakız ağacı yetiştiriciliği, e, sakız ağacı ve sakız yetiştiriciliği şeklinde tekrar tamlama oluşturulabilir. Yani gördüğünüz üzere üç tane kelimenin aralarında anlam ilgisi olmasıyla oluşan tamlamalara biz e, zincirleme isim tamlamaları diyoruz. E, bu tamlamaların çeşitli görevleri vardır. Çeşitli türler bunlar da kullanılabilir. Şöyle kısaca değinelim. E, zamirler tamlayan, tamlanan ya da her ikisi de birden e, zamir olabilir. Onun odası derken buradaki onun zamirdir mesela. Çocukların hepsi derken hepsi mesela burada zamirdir. E, bunun neresi derken yine ikisi de zamir şeklinde verilmiştir. Tamlayan düşmüş tamlamalar. Bunu e, her iyelik ekini gördüğünüzde diyebilirsiniz. Her iyelik eki gördüğünüz yerde aslında onun ilgi eki olan bir tamlayan tamlayanı vardır. İyelik eki görülen her yerde tamlayanı, düşmüş, isim tamlaması vardır diyebilirsiniz. Bu biraz öğrencilerin kafasını karıştırmak için soru yazmakta biraz yardımcı olan bir maddedir diyebiliriz. İyelik eki gördüğün her yerde tamlaması vardır ve tamlayanı düşmüştür. Yani biz mesela diyoruz ya iyelik ekiyle belirtme ekinin arasındaki farkı bulmak için başına onun ekle. Aslında iyelik ekinin olduğu her yerde isim tamlaması vardır ve biz onun başına onun getirirsen e, bulabilirsin diyoruz. Çünkü o isim tamlamasıdır. İsim tamlaması yoluyla buluyoruz biz belirtme hal ekini ve iyeliğin farkını diyorum ve diğerine geçiyorum. Bazen de sıfat görevine gelebilir. El örgüsü derken buradaki el örgüsü nedir? İsim tamlamasıdır. El örgüsü kazak derken kazan neyden yapıldığını belirttiği için e, sıfat e, görevinde kullanılmıştır diyoruz. Deniz mavisi mutluluk derken deniz mavisi burada nedir? İsim tamlaması. Deniz mavisi mutluluk da mutluluğun şekline vurgu yaptığı için sıfattır ve bir sıfat tamlaması oluşturmuştur diyebiliriz. Evet, konu burada bitti. Şimdi de biraz soru çözelim. Birkaç soru çözüp burayı da bitirelim. Evet, ilk sorumuza bakıyoruz. İlk sorumuza bakmadan önce kanala abone olmayı unutma diyorum.
Ee, sorunun kökünü okuyorum. Bu parçada numaralandırılmış söz öbekleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor değil mi? Ee, bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyor seçenekler. O zaman bir şık, ondan sonra paragraf şeklinde gideceğim. Birinci söz öbeği diyor ya, sadece birinci söz öbeğinin olduğu cümleye okuyacağım. Tamam mı? Önemli. Söz öbeğinin geçtiği cümleyi okumanız önemli. Unutma. Rıza Tevfik'e göre asırlar boyunca Yunus Emre'nin şiirlerinin Anadolu ve Rumeli coğrafyasında oldukça geniş bir sahada yayılma sebebi tasavvuf inancını gayet sade olan lisan-ı amayesiyle neşretmiş olmasıdır diyor değil mi? Birinci kelimemiz, birinci cümlemiz bu şekilde. Birinci söz için ne demiş? Birinci söz öbeği tamlayanı özel isimden oluşan belirtili isim tamlaması. Belirtili isim tamlamasında ne oluyordu? Hem ilgi eki hem de iyelik ekimiz oluyordu. Değil mi? Birinci de ilgi, ikinci de iyelik. Yani tamlanan ve tamlayan ekleri. Tamlayan ve tamlanan ekleri oluyordu. Yunus Emre'nin şiirleri derken Yunus Emre e, özel isim. Nan'ın burada neydi? İlgi yani tamlayan ekleri. Şiirleri derken e, buradaki lar, leri, larleri genel olarak e, iyelik eki diyebiliriz. Tekrar burada nin demiş değil mi? Şiirlerinin yayılması derken burada tekrar bir tamlama oluşturulabilir. Yayılmasının sebebi derken tekrar bir isim tamlaması olmuş diyebiliriz. Buna da zincirleme isim tamlaması diyebiliriz diyorum ve umarım anlamışsın diyorum ve bunu doğru kabul ediyorum. İkinci sözcük öbeğinde ne demiş? İkinci sözcük öbeği tamlayan ek almamış. Belirtisiz isim tamlamasıdır. E, tamlayan zaten ek almadığı için belirtisiz isim tamlaması oluyordu değil mi? Tasavvuf inancını gayet sade olan lisan amayesinde neşretmiştir diyordu değil mi? Burada tasavvuf inancı, inanç, inancı derken buradaki de iyelik, onun inancı diyerek tekrar eklediğimde iyelik olduğunu gördüm. E, tasavvuf inancı da anlamca birbirine bağlantılı olduğunu görüp isim tamlaması olduğuna karar verdim. Ve B'nin de doğru olduğunu kabul ettim. C'ye baktım. Üçüncü söz öbeği niteleme sıfatıyla kurulmuş bir sıfat tamlamasıdır diyor. Hemen üçüncü kelimenin geçtiği cümleyi okuyacağım.
Mesela İmam Gazali gibi büyük bir İslam alimini Anadolu halkı arasında tanıyan pek fazla kimse bulunduğu halde Yunus Emre'nin ilahileri, ilahileri Anadolu ve Rumeli'nin dört bir yanında dergahlarda, aşıkların dilinde asırlardır okunmakta ve adeta dillere destan olmuş bulunmaktadır diyor, değil mi? Üçüncüye İslam alimi. İslam alimi derken buradaki i, onun alimi derken yine iyelik olduğuna karar verdim. Buradaki ni'nin de belirtme olduğunu biliyorum. O zaman İslam alimi derken anlam ilişkisi de var ikisi arasında. O yüzden bunu isim tamlaması olarak aldım. Sıfat diyor bize. Sıfat olduğunu görmedim. Cevabımız C oldu. Ama diğerlerine de bakalım. Dördüncü söz öbeği tür e, adı bildiren belirtisiz isim tamlamasıdır. Tür adı bildiren isim, yani cins ismi soruyor değil mi? Özel isim yani cins isim. Cins isim bildiren belirtisiz isim tamlamasıdır. Anadolu halkı derken biricik bir şeyden bahsetmiyor. Genel bir topluluk ismi olduğu için cins isim olduğunu kabul ediyorum. Anadolu halkı derken halk, buradaki ı'nın onun halkı deyince ı olduğunu, iyelik olduğunu anlıyorum. Ee, ikisi arasında anlam ilişkisi olduğu için Anadolu halkı diyorum. Birincide ek olmadığını görüyorum. Belirtisiz isim tamlaması olduğunu anlıyorum. Ve doğru kabul ediyorum. Son e, maddeye bakalım. E, beşinci söz öbeği hem tamlayanı hem de tamlananı ek almış belirtili isim tamlamasıdır. Aşıkların dilinde derken. Hı. Burada aşıklar derken bir çoğul ek almış, ın derken ilgi ekini almış. Bir tane çoğul ek almış. Dili, aşıkların dili derken burada i, iyelik, onun dili derken iyelik eki olduğunu anladım. Dilin de derken bir bulunma eki de almış. Evet, hem tamlayanı hem de tamlananı bir ek almıştır diyoruz. Doğru cevabımız C. Diğerlerinin de açıklamasını yaptım. Diğer sorumuza geçiyorum. Bu soruyu sıfatlardan sonra çözmeye karar verdim. Çünkü sıfatlarla ilgili çok madde almışım buna. Çünkü sıfatlarla beraber anlatacağımı düşünüyordum ama video uzun oldu. Sadece isimleri anlattım. Bunu da sıfatlardan sonra çözelim diyorum. Eğer buraya kadar dinlediysen bir abone olmayı, bir beğenmeyi unutma.